Herkese tekrardan merhabalar. Anıl'ın Avı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle daha berrak bir ekranla karşılıyorum. Sebebi sevgili kardeşim, biricik kardeşim Işıl ve onun pek değerli eşi Emrecan bana bir influencer ışığı <laughs> aldılar. Ekipmanı yavaş yavaş böyle akraba yardımlarıyla topluyorum. YouTube kanalım para kazanmaya başladıkça ilk önceliğim bir koltuk almak olacak. Yani şu an ayakta duruyormuşum gibi gözüküyor ama <laughs> bir influencer koltuğu alacağım. Sonra bir influencer arka planı yapacağım. Yavaş yavaş bunları sizlerin destekleriyle inşa edeceğim. Neyse, bugünkü konumuz ne? Hemen ondan bahsedeyim. Zaten başlıkta da görmüşsünüzdür. What If'le alakalı. Bizim ülkedeki Türkçe <laughs> dublaj versiyonundaki ismiyle söyleyecek olursak varsayalım. Bununla alakalı biraz konuşacağız. Bölüm bölüm bir inceleme yapmak istedim. Biraz sessiz sedasız piyasaya çıktı. Yani benim için en azından. Önceki sezonlarını birazcık daha göz önünde gördük diye düşünüyorum. Squid Game'le yakın zamana denk gelmesinin de burada bir etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden Disney Plus bunu birazcık daha böyle sessiz sedasız sanki üstümüze bıraktı. Neyse, zararı yok. İzledik. Sırada incelemesi var. Hadi giriş kısmını fazla uzatmayalım. Introyu atlayıp videoya başlayalım. Marvel'ın What If serisi hayranlarına alternatif evrenlerin kapılarını açarak yaratıcı ve etkileyici hikayeler sunmaya devam ediyor. 3. sezon beklenmedik karakter dinamikleri ve çarpıcı olay örgüleriyle dolu, dikkat çekici bir sezon oldu benim için. Şimdi isterseniz her bölümü detaylı bir şekilde inceleyerek bu sezonun sunduğu önemli detaylara birlikte göz atalım. Birinci bölümümüz Gamma Savaşları. Bu bölümde Bruce Banner ve Sam Wilson'ın farklı evrende tanıştığını görüyoruz. Hulk'ın tamamen gamma radyasyonu yayan bir canavara dönüşmesi Avengers ekibinin robot kostümleriyle Hulk'a karşı savaşmasına yol açıyor. 80'ler Japon kültüründen esinlenen bu bölüm Gundam ve Power Rangers gibi, ki Power Rangers'a inanılmaz derecede hastayımdır. Hala daha Mighty Morphin Power Rangers'tan bahsediyorum. Diğerlerini dahil etmiyorum. Gibi yapımlara saygı duruşunda bulunuyor. Yeni Avengers ekibinde Moon Knight, Shang-Chi, Nakia ve Monica Rambeau gibi karakterlerin bir araya gelmesi ise sezonun temel taşlarından biri. Bu aslında bana birazcık daha böyle Avengers'ı bununla beraber inşa etmeye çalışıyorlarmış gibime geliyor. Bizim ana çekirdek Avengers kadromuzdan sonra bana bir türlü geçmiyor. Bunu What If'le böyle yavaş yavaş sanki bize itelemeye çalışıyorlar gibime geliyor ama bence o beklenilen etkiyi Yaratamayacaklar gibime geliyor. Detaylara değinecek olursak bölümle alakalı Hulk'ın farklı bir formda sunulması ve Sam Wilson'ın Banner ile olan ilişkisinin gelişimi dikkat çekiciydi. Yani Hulk'ın bir Godzilla-vari bir karakter şeklinde karşımıza çıkması bana biraz tuhaf geldi. Hulk'ı biliyorsunuz ilk çekilen filmi MCU'ya birleşiyor ama o film haricinde bir solo karakter olarak görme şansımız olmadı. Hep de nerflenmiş bir karakter olarak gördük. Bu bölümde sadece bir OP Hulk yapmaya çalışmışlar. Fakat yine o da bana çok Hulk şeyini vermedi. Dolayısıyla yine bir fiyasko oldu benim açımdan Hulk bakış açısında değerlendirecek olursak. Bölümün eksiklikleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Hulk'ın sinemada yer bulamaması bu tarz animasyonlara daha derin bir şekilde işlenme fırsatını kaçırıyor, kaçırttırıyor hatta diyebilirim. İkinci bölüm Hollywood'da cadılık. Agatha Harkness'ın bir Hollywood oyuncusu olduğu bu bölüm cadılık ritüellerinin film setine entegre edilmesiyle dikkat çekiyor. Howard Stark'ın bir yönetmen olarak tanıtıldığı bu hikaye MCU'daki Eternal'larla bağlantı kurarak büyük bir ritüelin parçasını oluşturuyor. Yani burada da evet, Eternals filmi ilk çıktığında böyle çok yüksek şeyde verilmeye çalışılmıştı bizlere. Fakat Eternals o beklenilen ilgiyi görememişti. Yine Bruce Banner'da yani Hulk karakterinde yaptıkları şeyi ya da Avengers'ta yaptıkları şeyi biraz önce söylediğim gibi burada Eternals içinde yapmaya çalışmışlar gibime geldi. Neden bahsediyorum? Sönük olan karakterleri revize ederek tekrardan bizlere sunmaya çalışmışlar gibime geldi. Dolayısıyla bu bölümde bana çok geçmedi. Ne yalan söyleyeyim. Agatha dizisi her ne kadar hoşuma giden bir dizi olsa da kanalda incelemesini dahi yapma gereği duymadığım bir dizi oldu. Kimileri bölüm bölüm inceledi. Bazı YouTuber arkadaşlara selam olsun buradan. Büyük kanallar böyle bölüm bölüm incelemeyi çok önemli bir dizi olduğunu göz önünde bulundurarak hareket ettiler ama benim minivalimde olaya bakacak olursak aradaki bölümlerini kesip birinci ve son iki bölümü birleştirseniz ortaya tek bir bölümlük dizi bile çıkar şeklinde değerlendirebileceğim bir dizi. Dolayısıyla Agatha karakteri bana diziden de çok geçmedi. WandaVision'dan da aşırı geçememişti. Dolayısıyla böyle ayakları çok yere basamayan, bir tık böyle ne ödüğü belirsiz bir karakter olarak hayatımda yer edinmeye devam ediyor. Bu bölümde de kendisine verilen overpower güçler sayesiyle beraber hani Agatha'nın isterse neler neler yapabileceğini bize göstermeye çalışmışlar gibime geldi. En nihayetinde göksel varlıklar seviyesine kendisini <laughs> çıkarmaya çalıştılar. Ama bana çok gereksiz yapılabilecek bir betimleme olarak geldi. Yani tabii ki burada amacımız varsayımsal olarak olaylara yaklaşmak ama bence Agatha'yı gereğinden çok daha fazla gözde büyütüyorlar gibime geliyor. Bölümle alakalı eksiklikler ise açık uçlu sonu diyebilirim. Hikayenin daha fazla bağlanması gerekiyordu diye düşünüyorum. Üçüncü bölüm Red Guardian ve Winter Soldier hikayesini bize anlatıyordu. Bu bölüm Red Guardian'ın Winter Soldier'ı durdurduğu bir evrende geçiyor. Hydra'nın Tony Stark'ın babasını öldürme planının ardındaki gerçekler ortaya çıkarken Alexei'nin Hydra'dan bağımsızlaşma hikayesini de işliyor bu bölüm. Aslında bu bölüm ilk iki bölüme nazaran birazcık daha geçti bana. Bunun sebebi biraz belki Winter Soldier'ı seviyor oluşum. Alexei karakteri her ne kadar bana çok sempatik gelmese de bu bölümde bana biraz sempatik geldi, ne yalan söyleyeyim. Gerek böyle Rus, Sovyetler aşığı bir karakter olarak tiyatral bir şekilde bize aktarılmış olması, gerek gençliğinin baharında, güçlerinin doruğunda, çünkü Black Widow filminde kendinden geçmiş haliyle izlemiştik biraz. Burada böyle gençliğinin baharında olması, güçlerini sonuna kadar kullanıyor biliyor olması tam bir Kaptan Amerika varyantı olarak karşımıza çıkmasını sağlıyordu. O yüzden tatlı bir bölümdü bence. İlk iki bölüme göre daha çok hoşuma gitti. Bölümle alakalı bahsedebileceğim detaylar Bucky ve Alexei'nin dinamikleri, karakter gelişimi açısından bence ilgi çekiciydi. Bölümle alakalı eksiklikler ise bölümün daha çok bir yan hikaye gibi hissettirmesi sezondaki genel etkisini sanki bir tık gene azalttı. Dördüncü bölümde kozmik yumurtayla alakalı bir bölüm karşımıza çıktı. Thor'un şımarık bir çocuk olarak büyüdüğü evrenin devamı olan bu bölüm Darcy ve Howard the Duck'ın bir yumurta üzerinden yaşadığı macerayı ele alıyordu. Yumurtanın peşine düşen MCU karakterleri kozmik bir bulmacayı çözmeye çalışıyorlardı adeta. Bak bu bölüm işte bence sezonun en iyi bölümüydü. Yani hem böyle espri içerisinde şekillenen bir bölümdü. İşte birisi yemeye çalışıyor, birisi güç için elde etmeye çalışıyor, birisi saklamak için almak istiyor vesaire vesaire. Yani böyle çok yoğun, labarbanın bol olduğu, koşuşturmacanın fazla olduğu, aksiyonun da işin içerisinde var olduğu. Dolayısıyla hani böyle her şeyin bir arada olduğu ama çok da göze batmayan versiyonuyla karşımıza sunulmuş bir bölüm şeklinde geldi bana. Zaman zaman güldüm, ne oluyor lan diye. Tepkim bu şekilde oldu bölümle alakalı. Ama dediğim gibi tadında, yerinde, ufak nüanslarda, abartılarla beraber, yani bir yumurtayı böyle çok abartarak sadece hani orada bir absürtlük durumu söz konusuydu. Ama güzel bir şekilde bağladılar bence. Yani orada Ebeveynlik ilişkisiyle alakalı güzel bir noktaya değindiler bölümün sonunda. O yüzden tatlı, güzel, samimi bir bölüm olarak geldi bana. Bölümle alakalı detaylardan şu şekilde bahsedebilirim. Yumurtadan çıkan kız çocuğu Birdie'nin finalde önemli bir rol oynayacağını sinyallerini verdi aslında bölüm bize. Bölümle alakalı bahsedebileceğim eksiler ise bazı sahneler fazla komik unsurlara odaklanarak hikayeyi ciddiyetlikten sanki bir tık fazla uzaklaştırdı. Onun haricinde ama bence her şey yerli yerindeydi. Sezonun en kaotik bölümü ise bence 5. bölümdü. Mysterio'nun hakimiyeti bölümünden bahsediyorum. Mysterio'nun Stark teknolojisiyle dünyayı ele geçirdiği bir evrende geçen bu bölüm insanlığın kalıntılarının Demir Federasyonu'na karşı mücadelesini anlatıyordu. Beyaz Vision'ın bir yönetici olarak gösterilmesi hikayeye farklı bir boyut katıyordu. Beyaz Vision'ı WandaVision'ın sonunda zaten görmüştük. Hani bunun doğuşunu görmüştük. Dolayısıyla Vision'ı tekrar tekrar bizim karşımıza çıkaracaklar. Hafızası, beyni silinmiş bir Vision'la karşılaşacağız. Bunu MCU'da cidden bekliyorum. Güzel bunu karakterize ederlerse bence Vision'a güzel bir start verebilirler tekrardan. Ama burada o psycholuğu bence güzel vermişler. Hani robotik psycholuktan bahsediyorum burada. Bunu güzel vermişler. Dolayısıyla benim gerçekten fazlasıyla hoşuma gitti. 5. bölümde 4. bölümle aynı değerde görmesem de 5. bölümde tatlı bir bölümdü. Riri Williams'ın teknoloji kullanımı ve Watcher'ın müdahalesi hikayeye ağırlık katıyordu. Bahsedebileceğim detaylar kısmı bu şekilde. Eksiklikler ise bölümün temposuydu bence. Bazı yerlerde bölüm bir tık yavaş ilerliyordu sanki. 6. bölümden de bahsedelim. Batı'nın Mistisizmi 1872'de geçen bu bölümde Shang-Chi ve Kate Bishop'ın hikayesi anlatılıyor. Ten Rings'in çan sesleriyle ortaya çıkışı kültürel bir derinlik sunarken Hood karakterinin antagonist olarak yer alması hikayeyi ilginç hale getiriyordu. Yani bölümle alakalı çok uzun uzadıya eleştiri yapmak istemiyorum. Bana yine bir tık sönük bölümlerden birisi olarak geçti. Shang-Chi'ye bir türlü ısınamadım zaten. Filmini inanın oturup izlemedim dahi. Belki ondan da kaynaklı olabilir. Bilemiyorum. Shang-Chi bence o Çin'deki kalabalık nüfusu hani şey yapabilmek için, MCU'ya çekebilmek, sinemada Marvel filmlerini izletebilmek için yaratılmış bir karakter gibime geliyor. Dolayısıyla çok da geri kalan kısmı ilgilendirmiyor bence o karakter. Yarın öbür gün çok ciddi bir şeye de bağlayacaklarını öngöremiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Dizinin bu bölümüyle alakalı detaylarım Iron Fist karakterine yapılan göndermeydi. Gelecekteki MCU planlarına bence ufak bir göz kırpıyordu. O küçük çocuktan, Çinli ufak çocuktan bahsediyorum. Onu da zaten MCU'da, daha doğrusu MCU demeyelim de dizi evreninde bir fiyaskoyla Iron Fist'i denediler, olmadı. Şimdi bundan sonraki süreçte Çinli bir çocukla onu tekrardan inşa etmeye çalışacaklar gibime geliyor. Bölümle alakalı eksiklikler ise bence bölümün hikayesi daha derin bir çatışma gerektiriyordu. Gelelim 7. ve 8. bölümlere, Watcher'ın Savaşı kısmına. Watcher'ın müdahaleleri nedeniyle yargılandığı ve evrenler arası büyük bir savaşın patlak verdiği bu iki bölüm sezonu epik bir son getirdi bence. Captain Carter'ın da geri dönüşü ve Storm gibi karakterlerin ekibe katılması sezonun en çarpıcı anlarından biriydi. Yani şöyle bakabilirim ayrıyetten. Yani Watcher'lar noktasında olayı değerlendirmeye başlamaları, Watcher'ları evrenini birazcık daha bize açık oynuyor olmaları bence güzel bir şeydi. Dolayısıyla evrenin bu yöne doğru, kozmik tarafa doğru evrilmesi benim memnun ediyor. What If dizisinin zaten MCU'ya bir şekilde bağlanacağını tahmin ediyorum. Onun için bu kısmın bize en azından What If'le gösteriliyor olması bile en azından şimdilik beni tatmin ediyor. Ayrıca Ultron'u bu bölümde tekrardan görüyor olmamız bence yine MCU noktasında güzel bir göz kırpış. Bir şekilde sanki Doomsday'de veya Secret Wars hikayesinde karşımıza çıkacak bir karakter olarak düşünüyorum kendisini. Çünkü çok OP bir karakter. Yani burada artık kozmik boyutlara da kendisi geldiğinden dolayı işin artık başka noktalara evrilebileceğine inanıyorum. Dolayısıyla Vision'dan beklentim biraz fazla diyebilirim. Bölümle alakalı detaylara değinmek gerekirse Watcher'ın Ultron'a güç vermesi hikaye beklenmedik bir büyüklük kazandırdı bence. Fakat eksiklikler noktasına bakacak olursak da bazı sahneler karakterlerin motivasyonlarını daha iyi açıklayabilirdi diyebilirim. Çünkü motivasyon kısmında bence yine eksikliklerimiz vardı. Genel bir değerlendirme ile sezonu bence kapatalım. What If 3. sezon yarattığı çoklu evren hikayeleriyle Marvel'ın anlatım gücünü bir kez daha kanıtlıyor bence. Ancak bazı bölümlerde hikaye anlatımının yetersiz kaldığını da söylemek mümkün. Sezon Captain Carter ve Watcher gibi karakterlerle unutulmaz bir deneyim sunsa da her bölümün eşit seviyede etkili olmadığını görüyoruz bence. Marvel'ın bu seriyle gelecekte daha da büyük hikayeler anlatması muhtemel. Yani ben bir Spider-Man'le alakalı bir şeyler görmek istiyorum. Ya da daha kenarda köşede kalmış karakterlerin burada kullanılması gerektiğine inanıyorum. Ya böyle böyle bu What If evreni güzel noktalara bağlanabilecek gibime geliyor. Bence MCU hikayesi nereye giderse gitsin bu What If dizisinin bence bir şekilde devam etmesinde de fayda var. Tüm bölümleri beklenilen etkiyi yaratmasa da bence alternatiflik noktasında ağızda güzel tatlar bırakıyor bir sezonu. O yüzden bence devam etmesi gerekiyor.
Diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Sizin en sevdiğiniz bölüm hangileriydi? Benimle aynı fikirde misiniz? Yoksa başka bölümler benim ilgimi çektiğinden daha çok sizin ilginizi çekti mi? Yorumlarda buluşalım. Kanal 1000 aboneye çok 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 yaklaştı. Sizlerin sayesinde gittikçe büyüyoruz. Büyüdükçe bana video çekme isteği çok daha fazla pompalanıyor. O yüzden desteklerinizi lütfen benden esirgemeyin. 10 saniyenizi dahi almayacak bir işlem bekliyorum sizden. Şuradan abone ola basıyoruz. Yan taraftan da çanları açıyoruz. Yaptıysanız kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Öpülüyorsunuz. Bay bay.